B M W i üç ile geleceğe dönüşüm başlıyor. Aydınlık geleceğin otomobili B M W i üç, karanlık bölgeyi sunar. Kafan ne kadar karışık olursa olsun Yandex Navigasyonun varsa kaybolman imkansız. Yandex Navigasyon karanlık bölgeyi sunar.
Yaz açar mısın şu telefonu lütfen?
Kuzey. Kuzeyciğim ne haber? Hazırsın değil mi?
Tabii tabii.
Var mı başlamadan sormak istediğim bir şey?
Ee, yo, yok.
Tamam. Bir beş dakikaya gelir herkes.
Hı hı.
Bilgilendirmeye başlarız.
Hı hı.
İyi akşamlar Müge.
Aa merhaba, ne haber? Bak bahsettiğim arkadaş Kuzey.
Merhaba.
Memnun oldum Kuzey.
Teşekkürler, sağ olun.
İyi şanslar.
Ay Ada, Adacığım ne haber?
Merhaba Müge Hanım.
Hı.
Ne haber Ada?
İyi, teşekkürler. Kolay gelsin Kuzey.
Sağ ol.
Ee, bu arada kız arkadaşın nasıl?
K- kız arkadaş.
Ha? Kız arkadaşın işte Yaz mıydı adı?
Hmm, Adayla konuştunuz herhalde, ha?
<laughs> Yani kızım ona canım ben sordum. Geçen gün Ugram'da görmüştüm zaten.
Anladım, anladım, anladım.
Sağ olsun Ada da beni kırmadı anlattı.
Hı hı, hı.
Yani en önden biletler falan vallahi süper kızmış.
İyiydi, evet.
Ya iyi değil mi? İyi değil mi? Ayrıldınız mı? Ay, ay çok üzüldüm. Niye? Neden?
Yani bilmem, çabuk parlıyordu. Yani çok iyi, e, eğlenceli, güzel, e, sert görünse de düşünceli. Tatlı bir insan ama...
<laughs> Ay ayrılmasaymışsınız keşke. <laughs> Aa, hadi herkes geldi. Başlayalım istersen ha?
Tamam, tamam tabii.
Hadi iyi şanslar.
Teşekkür ederim. O K Q yangın bilgilendirme sunumu. Beril Hanım edit versiyon odaya yansıt.
Sunum gösteriliyor.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, uzatmadan konuya gireceğim. Zaten kısa bir bilgilendirme olacak. Geçtiğimiz hafta on birinci ada sekizinci modülde çıkan yangın kısa sürede hiçbir yaralanmaya yol açmadan kontrol altına alındı. Ee, sebebini merak edenleriniz var. Ee, teknik bir arıza yüzünden çıktı. Her zaman olan şey. Sıcak havayla etkileşim bu arızaya yol açtı. Peki buna karşı ne önlemler alındı? Ee, bunun tekrar etmemesi için soğutucular devreye alındı ve gündüz boyunca çalışır hale getirildi. Beril Hanım'ın önderliğinde alınabilecek tüm önlemler alındı. Zaten müdürler takımımız sizin güvenliğinizi en ince ayrıntısına kadar düşünüyor.
Ee, benim bir sorum olacaktı.
Tabii, buyurun.
Ee, ben sekizinci modül çalışanlarındanım.
Yangın söndürme sisteminin devreye girmesinde de sorun yaşandı. Bunun farkındasınız değil mi?
Çok iyi soru. Ee, evet tabii farkındayız.
Hayır, yangın kısa sürede kontrol altına alındı dediniz de.
Yani buna rağmen, buna rağmen kısa sürede alındı.
Bu konuda ne gibi önlemler alınıyor?
Ee, yani fıskiyelerle ilgili bir sorun vardı. Ee, su şebekesiyle bağlantısında. Yani aslında detayı önemli değil. Fıskiyeler şu an tamir ettirilme aşamasında. Hatta tamir ettirildi bile diyebiliriz. Evet evet tamir ettirildi diyebiliriz.
E, ettirildi mi, ettirilmedi mi?
Yani henüz tam tamir bitmedi. Tamir aşamasında diyelim.
Bizim çalışma görmüyoruz da.
Ee, yani rahat olun. Dediğim gibi güvenliğiniz en ince ayrıntısına kadar düşünülüyor.
Hmm, e, anladım, teşekkürler.
Evet, başka sorusu olan yoksa herkese iyi çalışmalar arkadaşlar. Okey Q, sunumu kapat.
Sunum kaydedilip kapatıldı.
Ee, hiç fena değildi Kuzey.
Yani soru cevap daha iyi olabilirdi sanki. Ha?
Yani olabilirdi tabii. Ama olsun, boş ver, takma.
Bekliyordum böyle bir soru aslında ama işte... Beril Hanım yok mu bu arada?
Ay yok, hastaymış.
Aa, düzelmemiş demek yani.
Hmm.
Müge Hanım, hepimiz buradayken sorayım. Son karar ne zaman açıklanacak?
Ne konuda?
Terfi konusunda canın yerin.
Ha, e, pazartesi adacığım, pazartesi açıklarız.
Ela yeter artık Ela, çok baydım.
Bu iş böyle, ne yapalım?
Ne amelasyonmuş ya. Kuzey'in Q kayıtlarını bitirdik, tanıdıklarına geçtik. Onlar bitti, bilmem ne. Bunun sonu yok ki.
Hadi devam. Sen kaçtasın?
Ne bileyim kaçtayım. Okey Q, Ada Selvi Q kayıtlarında içinde Kuzey Bayraklı ses dalgası olan kaç adet kayıt kaldı?
üç yüz beş.
Heh, bitecek mi bu sence? Sende durum ne?
Ben daha Müge'ye yeni başladım. Ancak Efe'yi bitirebildim. Uf, şef arayacak birazdan ya.
Olduğu kadar artık yapacak bir şey yok. Zaten arasın gidelim buradan. Ne anlamı kaldı ki bunları yapmanın?
Nereye gidiyoruz ya iş bitmeden?
Ben çok sıkıldım canım. İşte bitti, gidelim. Arıyor işte. Hazır mısın?
Hazırım.
Merhaba şef.
Selam şef.
Merhabalar kızlar.
Şef, gidebiliriz değil mi artık buradan?
Neden gidiyoruz acaba?
Çünkü değerlendirme bitti. Olan oldu. Süper testin sağ olsun Beril.
Nasıl bitti?
Nasıl bitti Ela? Sen söyle. Olumsuz sonuçlandı ya. Bunları ben mi söyleyeceğim sana? Küçük Q.
Ama kayıtların incelemesi bitmedi değil mi Yaz? Biliyorsun sen de bunu. Eski davayla ilgili hala benim aklımı kurcalayan bazı şeyler var.
Neymiş öyle?
Tunç Maraz'la görüşme mesela. Hali, tavrı, bazı sorularda tökezlemesi. Sizce de ilginç değil miydi?
İlginç bizim için bir kanıt mı?
Değil şef. Ama tam da bizim şüphelendiğimiz yerlerde tökezledi.
Hmm.
Ceren'le görüştüğümü biliyordu mesela. Hemen konuşmuşlar demek ki. Normal mi bu şimdi? Hem sesli mesajlarla ilgili sorularımda da bocaladı.
Ela bugün günlerden ne?
Cuma şef.
O zaman artık karanlık bölgeden gitmek konusunda Yaz haklı olabilir mi sence?
Olabilir şef ama olmaya da bilir.
Hayda.
Siz buraya değerlendirme için geldiniz değil mi?
Evet şef ama...
Değerlendirme sonuçlandı değil mi?
Olumsuz yani.
Kuzey'in çalışanlara verdiği bilgilendirmeden sonra gayet net şef. Evet, olumsuz.
E tamam o zaman kızım.
İyi de ya esas suçlu o değilse? Suçlular elini kolunu sallayarak dolaşsın mı şefim?
Yapacak bir şey yok. O davaya bakıldı. Kuzey suçlu bulundu.
İzin verseniz bari Q kayıtlarını bitirsem, öyle kapatsak Kuzey defterini.
Kızım bak, Tunç'la görüşmeni izledim. Çok çok iyiydi. Aferin sana.
Teşekkürler şef.
Çok heveslisin, anlıyorum ama enerjini başka davalara sakla. Artık bu bitti.
Olan oldu diyor yani. Anladın?
Bir sonraki vakalarınızı Q'ya aktaracağım. Akşama bilgilendirilirsiniz. Hadi.
Teşekkürler şef.
Şef bir, bir saniye. Ben sizinle iki dakika daha konuşabilir miyim?
Tamam.
Ee, Ela'cığım bize iki dakika müsaade edebilir misin? Ela'cığım kapatır mısın canım?
Kapatıyorum.
Şef bir sonraki vakalarınızı dediniz.
Hı.
Ben çıkamayacak mıyım buradan?
Rehberinle konuştum. İyi bir gelişme gösterdiğine inanıyoruz.
Yani?
Çıkabilirsin.
Oh.
Ama istersen bir vaka daha alıp ikinci şans memuruna biraz daha devam edebilirsin. Bu sefer sorgulara da katılabilirsin.
Hmm. Sorgulara katılacağım. Ee, karanlık bölgede istediğim gibi girip çıkabileceğim yani.
Evet, tamamen serbestsin.
Ee, o zaman ben bir vaka daha alayım.
Ha.
Fena bir iş değilmiş aslında.
İyi, sevindim. Q üzerinden bilgilendirileceksin.
Sağ olun şef.
Hadi güle güle.
Hep mi suratımıza kapatacak bu ya? Evet. En azından ben çıkabiliyorum buradan.
<clears throat> Anlamadım ne demek istediğini.
Numara yapma be. Her şeyi dinledin. Meraklı bıdıksın.
Tamam tamam. Senin için sevindim.
Teşekkür ederim. O zaman hadi artık kapatıyoruz. Gidiyoruz değil mi? Çünkü ben artık güneşi görmek istiyorum.
Yani suçlular elini kolunu sallayarak dolaşabilir, öyle mi?
Vallahi suçlu içeride istediği gibi dolaşsın.
Ya değilse yaz. Ya çevre pislik birkaç insan yüzünden kirleniyorsa hala. Sen de dinledin Tunç'la görüşmemi.
Tamam Ela. Tamam. Devam edelim. Tamam.
Kaçıncı kayıtta kalmıştın?
yüz bin milyon sekiz yüz otuz sekiz bin üç yüz on altıncı kayıt.
Saat on yedi on beş. Hey Kuzey, kettle çalıştırılıyor.
Okey Q, Ugram storylerini göster.
Ugram açılıyor.
Karanlık bölgede ilk gecem, ilk story'm. Herkese merhaba.
Hı. Bir de sonra bekle beni hayat deseydi.
Cool'la yapılan en cool söyleşiden küçük bir kesit.
Her şey senin kontrolünde dostum. Herkes gibi olma, kendin ol.
Of. Bu da yazlı konuşmuş herhalde.
Herkesten iyi ol.
Şaka mı bu ya?
Söyleşinin hepsini dinlemek istiyorsan link bio'da.
Ay, o ne? Heh, hoş geldin Osman. Bir sene eksiktin. Hı hı, seni de yaz gönderdi herhalde.
Ne dersin Osman? Yoksa bunların hepsi bir işaret mi? Ben de öyle düşünmüştüm. Okey Q, video kaydet. <clears throat> Ee, sevgili fabrika çalışanları, özellikle on birinci ada sekizinci modüldeki arkadaşlar. Beni dikkatle dinleyin lütfen. Öncelikle hepinizden çok çok özür diliyorum.
Şşt, Kuzey.
Oh! Aa, Ada? Ne yap?
Ne haber?
İyi, same shit. Senden?
Same shit.
Evet.
Same shit ne? Nasıl same shit ya? Bence pek same shit değil çünkü.
İyi akşamlar.
Niye ki?
E video atmışsın ya herkese.
Ha, o mu?
O mu? O tabii ki. Herkes bunu konuşuyor. Müge Hanım delirmiş. Delirmiş.
Bağırma Ada. Evet, çağırmış beni. Gideceğim, konuşacağım şimdi. Çayımı alayım.
Aa, sen rahat mısın canım ya? <laughs> Ay Allah'ım. <laughs> Ay benim sinirlerim bozuldu.
Rahatım, rahatım. Bozma sinirlerini. Gideceğiz, konuşacağız.
Aa. E, e bana da haber ver canım. Ne konuştunuz bak. Çatlarım meraktan sonra.
Müge anlatır sana her şeyi canım. Merak etme yani. Hadi kaçtım ben. Görüşürüz.
Aa.
Modüldeki arkadaşlar.
Kuzey?
Beni dikkatle dinleyin.
Okey Q, videoyu durdur. Ben de tam senin videonu izliyordum. Beşinci kez. Gel bak gel. Okey Q, videoya devam et.
Yani öncelikle hepinizden çok çok özür diliyorum.
<laughs>
Dün size yangınla ilgili bir bilgilendirme yaptım ve içiniz rahat olsun, biz her ihtimale hazırlıklıyız dedim. Hazırlıklı falan değiliz arkadaşlar. Maalesef hiç hazır değiliz. Yangın söndürme sisteminde problem var ve bu sadece benim bulabildiğim kısmı. Kim bilir bizden saklanan başka neler var. Lütfen kendi önlemlerinizi alın. Başkalarına değil, kendinize güvenin.
Bak bak şimdi en sevdiğim kısım geliyor.
Ben öyle yapacağım. Her şey bizim kontrolümüzde.
Her şey bizim kontrolümüzde.
Güzel konuşmuşum.
Hı hı. <laughs>
Bu arada ben de en çok o kısmı seviyorum.
Aa, sen rahat mısın?
Herkes de bunu soruyor. Evet rahatım. Hatta şimdi çok daha rahatım. Çünkü içim rahat.
Hmm. Ne bu yani şimdi? Niye yaptın bunu Kuzey?
Çünkü doğruları söylemem gerekiyordu.
Bu şekilde mi söylenir?
Ne şekilde söyleyeyim Müge? Nasıl söylesem beğenirsin? Uykularım kaçtı, yaz beni bıraktı, hayatım mahvoldu.
Sen bu videoyla mahvettin hayatını, farkında değilsin.
Gayet farkındayım ve zerre de umurumda değil. Kovacaksanız kovun beni.
Kovacağız zaten de. Merak ettiğim tek bir şey var. Doğruları bilgilendirme sırasında niye söylemedin?
Söyletmediniz.
Kim? Kim söyletmedi, ben mi?
Siz, hepiniz, Beril Hanım, sizler.
Beril mi?
Evet, Beril Hanım ağzımı kapalı tutmam için açık açık beni tehdit etti.
Kuzey bari yalan söyleme. Beril kaç gündür yatak döşek hasta, telefonları bile açmıyor.
Benimle konuştu ama.
Hastanede kadın, hastanede seninle nasıl konuşacak ya?
Sevgili dinleyiciler, bugünün ve geleceğin elektrikli B M W i otomobilleriyle tanışın. Özgür ruhlu çevre dostu B M W i üç, dünyamızın gündüz de gece de yaşanabilir kalması için hazır. Şehir içinde harikalar yaratan B M W i üç ve B M W i modelleri, tasarım ve performansın geleceğini şekillendiriyor. Siz de B M W i ile geleceğe dönüşüm hareketine katılın. Karanlık bölgede saat alacakaranlığı gösteriyor. Etraf tekinsiz ve internet bağlantısı yine yok. Yola çıkmakla kaybolmanın neredeyse eş anlamlı olduğu zamanlar. Neyse ki çevrim dışı haritalar var. Gideceğin şehrin haritasını internetin varken indirdiysen, en karanlık ve zorlu zamanlarda çevrim dışı bile olsan, istediğin yeri ve adresi bulur, yalnız kalıp kafanı dinlemek için gerekli rotayı oluşturursun. Onunla kaybolman imkansız. Yandex Navigasyon'la Karanlık Bölge devam ediyor.
Of bayılacağım. Ben gerçekten daha fazla dinleyemeyeceğim bunu ya. Bu ne ya?
Okey Q, Müge Vardar içinde Kuzey'in ses dalgası geçen Q kayıtları, kayıt no elli yedi.
No elli yedi dinletiliyor.
Otomatiğe bağladı, beni duymuyor. Ela.
New Wave Çay Shop kuzeybatı yönünde beş kilometre sonra.
Çok sıkıldım artık ama ben. Gerçekten. Ay yeter ya.
Aramıza hoş geldin canım.
Okey Q, Müge Vardar'da kaç kayıt kaldı?
İçinde kuzey geçen yüz iki Müge Vardar kaydı daha var.
Om, om, om.
Om tabii tabii om. Om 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 om.
Hep beraber. Hadi yaz. Hep beraber.
Kafayı yedin herhalde.
Om yaz hadi.
Tamam.
Om. Tamam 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 sakinim. Devam ediyorum. Devam ediyorum.
Et. Ben biraz dinleniyorum ama. Gerçekten çünkü olacak gibi değil. Şu ayağını da sallama artık.
O K Q, Müge Vardar, içinde kuzey geçen Q kayıtları, kayıt no elli sekiz.
No elli sekiz dinletiliyor.
Atık yönetimi geçen sene senin sorumluluğuna geçmiş gibi göstereceğiz. Üretimle epey alakalı bir iş zaten.
Ne?
Oha!
İnanmıyorum.
Oha!
Ne dedi? Ne dedi duydun mu?
Oha! Oha inanmıyorum.
Bayağı senin şeyin sorununa geçirdi.
Doğru mu duydum ben? Yemin ediyorum.
İşte yakaladık.
O K Q, O K Q, Q. E, kayıt no elli sekizi beş dakika önceden başlat.
Kayıt No elli sekiz, beş dakika geriye alınıyor.
İnanamıyorum, inanamıyorum. Duydun mu? Bayağı net söylüyor yani. Bak dinle, dinle.
Sessiz ol, tamam dinleyelim şimdi.
Tamam, ben sessiz. Sen konuşuyorsun.
Ben de bir dakika, bir dakika.
Hayır.
Baştan dinler misin?
beş yıl önce.
Bir dakika, bir dakika. Yemeğe başlamayayım. Bir fotoğraf çekeceğiz önce.
Ya.
Ya Müge, elini çabuk tut, gözünü seveyim. Açlıktan öleceğiz.
Evet evet herkes bana baksın, hadi çekiyorum. Kaan, Kaan kameraya bak. Deniz hadi. Tamamdır. Bakayım. Of, yok olmamış ya. Ya selfie'yi ben çekince hep çirkin çıkıyorum.
Bu kahvaltı için biraz abartılı bir menü değil mi?
Pardon bakar mısınız? Pardon beyefendi. Bir fotoğrafınızı çekebilir misiniz?
Tunç? Bana mı dediniz?
Hı, yani mümkünse.
Hı. Verin bakayım. Nasıl yapıyorsunuz bunu şimdi? Göstersenize bana.
Ee, şöyle, e, şuradan tutup şuraya basıyorsunuz.
He, tamam. Bakın bana.
Hey herkes baksın hadi bak.
Hadi ya.
Fotoğraf.
Tamam çektim oldu hadi.
Tamam. Çok teşekkürler bakayım. Yeni herhalde.
Neyse idare eder. Bu bu hafta gelenlerden mi acaba?
Hiç tanıdık gelmedi ama storiesinden gözümüz ısırmaz mıydı?
Sesi bir yerlerden tanıdık geliyor aslında.
Ya biraz düşünsem çıkaracağım da.
Ay ya kızım uf aklıma taktım bak şimdi. Benim bu gizemi çözmem lazım yoksa rahat edemeyeceğim.
Ya boş ver ya, kimse kim?
Yok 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 dur bakayım dinleyeyim biraz ne konuşuyorlar.
Ay Müge abarttın iyice ha.
Şşş arkadaşlar biraz biraz sessiz.
Yine iş peşinde değil mi bu? Sorma, başladı hafiyeliğe.
Bak, bir dost olarak rica ediyorum sana. Benim de sana ihtiyacım var. Şirketi güvendiğim birine teslim etmek istiyorum.
Haklısın sen. Güvenmediğin biriyle çalışmak zor, evet.
Buyurun, özel salatalık suyunuz.
Teşekkürler. Nasıl yapacağız peki?
Çok basit. Atık yönetimi geçen sene senin sorumluluğuna geçmiş gibi göstereceğiz. Üretimle epey alakalı bir iş zaten.
Yani aslında öyle.
Tamam işte. Kimse sorgulamaz da. Tesisi geçen gün gördün zaten. Atladığı bir şey yok. Yıllık denetim de yeni tamamlandı. Bir tek imha süreci kaldı. O da birkaç ay biter.
Neymiş neymiş bir şey anladın mı bari?
Atık yönetimi falan diyorlar ama şirketin ismini anlamadım ki.
İnanılmaz ya. İnanılmaz biliyordum.
Ben sana dedim tam şüpheli tavrı var dedim. Bunlar kesin Ceren'le işbirliği yapmıştır zaten. Bak çorap söküğü gibi gelecek.
Senelerdir kim bilir daha neler yaptı bunlar. Götoşlara bakar mısın yalnız? Kuzey'i yıkıp yıllardır inanılmaz gerçekten.
Bir dakika bir dakika senin serseri gene çıktı ortaya. Yavaş yavaş. Sen ayrıca ne oldu ya? Sen iyice terbiyesizleştin ha.
Ya ben heyecanlanınca biraz böyle çıkıveriyor.
Ha, üç günde ne oldun? Gerçek yüzün çıktı ortaya. Hiç yakıştıramıyorum sana Bıdıks.
Bir dakika. Hemen bizim şefe haber vermemiz lazım. Çabuk gecikmeden şefe haber verelim.
Evet. Evet.
Ben arıyorum. Şef merhaba.
Merhaba kızlar.
E, biliyoruz Kuzey Bayraklı hakkında değerlendirme kapanmıştı. Ama çok önemli bir bulgu var. O yüzden e, seni aramak istedik.
Neymiş o bulgu?
Şimdi ben Karanlık Bölge Q kayıtlarına bakacaktım biliyorsunuz.
Evet.
Geriye dönüp de bakayım dedim ben. Kuzey'in suçlamasından önceye. Hani buraya gelip gidiyordu ya işi itibariyle.
Evet.
Ee, bu araştırmalarım sırasında Müge Vardar kayıtlarındaki Kuzey Bayraklı ses dalgalarını aratırken ben...
Of şef, Kuzey Bayraklı suçlu değilmiş. Esas suçlu Tunç Baraz.
Ya bekleyemedin değil mi?
İki saat anlatma sen de. Kadının vakti yok belki.
Ay demek haklıydın Ela.
Yani evet.
<laughs> Yani ben demiştim demek istemiyor ama o demişti şef.
Hemen bizimkilere bilgilendirin.
Ceren de işbirlikçi olabilir bu arada. Onun da araştırılması lazım.
Sen araştırmaya hemen devam et. Tunç'un gözaltı sorgusuna mutlaka katıl. Yazık. Nasıl atlandı böyle bir şey senelerdir.
Maalesef şef.
Aferin Ela. Senden isteneni yapmadığın için.
Oo, bu lafı da bir daha duyamazsın. Bravo Bıdıks.
Bu arada ben de size bir haber vereceğim.
Nedir şef?
Nedir?
Kuzey Bayraklı.
Ee, şef Kuzey daha içeride kalmalı. Rehabilitasyonu tamamlamadığı çok açık.
Aslında Kuzey demin işten kovuldu.
Neden?
Yangınla ilgili doğruları anlattığı bir video çekip herkese yaydığı için.
Gerçekten mi?
Oha!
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 İnanamıyorum ya. Kuzey'e bak be.
Aha. Bir de seni arayıp duruyormuş Yaz. Ulaşamayınca General Co'yu araştırmaya başlamış.
Aa, şey, e, telefon kapalı haber mi verecekti acaba? Yani ondan e, normal tabii General Koyu.
Klinikte şu anda. Tıbbi işlemlerden sonra dışarı çıkacak.
<clears throat> Tamam şef, sağ olun haber verdiğiniz için.
Yıllar sonra gelen adalet, beş yıl önceki Next Auto skandalını hatırlarsınız. Sonunda firma yetkilisi Kuzey Bayraklı suçlu bulunmuş ve karanlık bölgeye gönderilmişti. Bugün esas suçluların firma ortaklarından ünlü çevreci Elif Aydınoğlu'nun torunu Ceren Aydınoğlu ve genel müdür Tunç Maraz olduğu ortaya çıktı. Merkeze götürülürken mikrofonlarımızı Tunç Maraz'a uzattık.
Yorum yapmak istemiyorum. Lütfen. Bakın ben karanlık bölgeye fabrika kurma kararını veren kişiyim. Buradaki en büyük fabrika. Benim böyle bir suç işlemiş olabileceğime inanmıyorsunuz herhalde, değil mi hanımefendi?
Enteresan. Görünen o ki kurduğu fabrikada vasıfsız eleman olacak. Ve böylelikle adalet geç de olsa yerini bulacak. Dile kolay. Kuzey Bayraklı beş yıldır dışarıda olup bitenden habersiz, rehabilitasyon sürecinde ve bugün özgür dünyaya ilk adımını atacak. Ve bir sonraki haberimize geçiyoruz. Avustralya'dan iyi haber. Yıllar sonra ilk defa dikilen ağaçlar tuttu.
Hazır mısın?
Hazırım.
Başlatayım mı?
Evet, evet hadi.
Ee, biraz tanıdık gelecek. Ama bir yandan da epey farklı.
Hı. Nasıl yani?
Şimdi anlarsın. Okey Q. Vaka çıkışı adaptasyon filmini başlat.
Evet.
Karanlık Bölge vaka çıkışı. Adaptasyon filmi başlatılıyor.
İnsanoğlu onlarca yıl küresel ısınmayı inkar etti. Hırsları uğruna çevreyi geri dönüşü olmayacak düzeyde kirletti. Doğal kaynakları tüketti. Tüm bunların sonucunda oluşan kızıl yangınlar insanlığın başına gelen en büyük felaketti. Gündüz sıcaklıkları elli dereceye ulaşmış, bitki örtüsü yok olmaya yüz tutmuştu. Canlı türleri bir bir tükeniyor, dünya görülmemiş bir değişimden geçiyordu. Geriye kalanların önünde iki seçenek vardı. Ya her şeyi yok ettikleri gibi kendi türlerinin de sonunu getirecekler ya da değişip yaşamaya devam edeceklerdi. Değişim imkansız görünse de yaşanan felaketler sonunda bir mucizeye yol açtı. Doğaya yapılan her yanlışın bedelinin er geç ödeneceğinin farkındalığı. Bu farkındalık yanlışsız bir dünya yarattı. İnsan aklının, teknolojinin, kaynakların, imkanların tüm insanlığın çıkarına kullanıldığı, daha fazlasının değil, daha doğrusunun değerli olduğu bir dünya.
Fakat maalesef insanlıktaki bu değişimin kurtaramayacağı hasarlar çoktan yaratılmıştı bile. Bazı bölgeler sular altında kalıp tamamen yaşanmaz, bazı bölgelerse ancak günün belirli saatlerinde dışarı çıkıp yaşanabilir hale gelmişti. Yanlışsız yeni dünyaya uyum sağlayamayan kişilerin bir süre hasarlı bölgelerde yaşayarak rehabilite edilmesine karar verildi. Bugün dünyada üç rehabilitasyon merkezi bulunuyor. Bu merkezlerde yaşamak kişilere kaybettikleri farkındalığı yeniden kazandırıyor. Kuzey Bayraklı, sen de rehabilite edilen kişilerden biriydin. Dünyayı daha da doğru yapmak senin elinde. Yeter ki farkındalığını kaybetme. Aramıza yeniden hoş geldin.
Oh. Hoş buldum.
Kızgın değil misin?
Yok. Niye olayım?
Yıllarını karanlıkta geçirdin. Saçma sapan işlerle uğraştın. Bir binanın içinde saatlerce.
Boşa geçirmedim ki. Hayatta neyin değerli olduğunu anlamak için bunu yapmam gerekiyormuş demek.
Ama tuzağa düşürüldün Kuzey.
Yok, ben tuzağa düşürülmedim, tuzağa düştüm bence. Bile bile, isteye isteye sorgulamam gerekirdi.
Evet. Sorgulaman gerekirdi. Ama işine gelmedi.
Evet. Neredeyse ikinci kez aynı hataya düşüyordum. Ama sen, sen beni düştüğüm yerden kurtardın.
Ben mi? Ben hiçbir şey yapmadım ki.
Yok, sen olmasaydın ben hatamı anlamazdım. Sen ve Osman diyelim hatta.
Osman mı? O ne yaptı?
Sonra anlatırım.
Anlamadım. Hiçbir şey anlamadım.
<laughs> Boş ver, önemli değil. Şimdi daha önemli konularımız var.
Öyle mi? Neymiş?
Şimdi yani şu an sen artık benim ikinci şans memurum değilsin. Değil mi?
Hayır. Değilim. Artık özgürsün.
Hı hı.
İkinci şansa ihtiyacın yok.
Çok güzel. Aramızda vaka memur ilişkisi yok yani.
Yok.
Yani artık bana gerekli gereksiz sinirlenmene, lafı çevirmene gerek yok yani.
Saçmalık. Ne diyorsun sen be?
Diyorum ki yani burada senin yanında çok çok mutlu olduğumu söylediğimde bana havadan sudan bahsetmeyeceksin değil mi?
Bahsetmeyeceğim.
Burası karanlık da olsa, aydınlık da olsa benim için hiçbir önemi yok dediğimde o zaman ne yapacaksın?
İşte yine havadan sudan bahsetmeyeceğim. <laughs>
Peki senin yanında her yerde mutluyum dediğimde?
Ya.
Mesela karanlık bölge beni seninle tanıştırdığı için çok şanslıyım dediğimde?
Ya saçmalama.
Sen benim ikinci şansımsın dediğimde?